Marmara Denizi'nde geride bıraktığımız yazda müsilaj meselesini konuştuk. Aslında çoktan kirlenmiş bir deniz Marmara Denizi. Hava sıcaklıkları da deniz suyu sıcaklıkları da artınca müsilaj ortaya çıktı ve balık üretimini de ciddi anlamda düşürmüş durumda. Yakalanan balıkların sayısı, miktarı azaldı. Balık sezonu açılmış olmasına rağmen. Peki Kasım ayında müsilaj yine ortaya çıkar mı? Gelin ayrıntısına bakalım.
5 liraya geliyor yani. Tezgahlara 80.
Denize atılan ağlar boş kaldı. Balık tezgahlarındaki çeşitlilik azaldı. Marmara Denizi'nin yüzeyini kapsayan müsilaj, balık sezonu başlamadan önce yüzeyden kayboldu ancak denizin dibinde bolca bulunuyor.
Günümüzde müsilajın tabanda çok yaygın olduğu ve katılaştığı biliniyor. Bunun da belirtileri, tipik belirtileri bütün Marmara kıyılarındaki Poseidon çayırlarının oksijen yaratan Poseidon çayırlarının bile oksijensizlikten öldüğünü görüyoruz. Ve dalgalarla yoğun bir şekilde karaya vuruyor. Şu anda röportaj yaptığımız yerde bile Poseidon çayırları su üstünde görüyoruz.
Geçtiğimiz Nisan ayı Marmara Denizi'nin yüzeyini kaplayan müsilaj balıkçılığı olumsuz yönde etkiledi. Tabii ağlar denize atıldı, çıkartıldığında ise bomboş kaldı. Hal böyle olunca balık tezgahlarındaki çeşitlilik azaldı. Tabii akıllara da şu soruyu hemen getirdi. Vatandaşlar bu yıl balığa doyacak mı?
Havaların soğumasıyla birlikte her ne kadar deniz mahsullerinde bolluk yaşanacağı umut edilse de, uzmanlar Kasım ayıyla birlikte müsilajın yine yüzeyi kaplayacağı konusunda uyarıyor.
Koşullar giderek kötüleşiyor. Geçen sene zaten Mart ayında balıkçı erken paydos etmek zorunda kaldı müsilajın etkisiyle. Çünkü ağlarını çekemez oldu. Bu nedenle bir önlem alınamadığından ve bu ay, özellikle bu aya kadar da henüz yeterli ve kalıcı bir önlem alınamadığından, biyolojik arıtma tesislerinin yapılamadığından kirlilik olanca hızıyla Marmara'ya akmaya devam ediyor. Ve burada da kesinlikle bu su ürünleri çeşitlerinin yaşaması pek mümkün değil.
Ağların boş çıkması balık tezgahlarındaki çeşitliliği de azalttı. Peki bu durum balık tezgahlarındaki fiyatlara nasıl yansıdı?
Dağ mantarı var. Çok lezzetli. Bir sene balık bol oluyor, bir sene olmuyor. Mesela bu sene biraz geçen seneye nazaran balık az. Ha bundan sonra da ne olur? Palamutlar dediğim gibi 110 lira çiftiydi. Yani tanesi 50 liraydı. Şu anda düştü 25 liraya tanesi. Bundan sonra da yavaş yavaş hamsi olur. Havaların serinledikçe hamsi olur, istavrit olur. Yani yine müşterimiz balıksız kalmaz. İstediği fiyatlara yine balık yerler. Bugün bir kilo hamsi 15 lira 20 liraya kadar düşeceğine ben inanıyorum. Çünkü her sene oluyor. Kafadan balık biraz pahalı oluyor. Ondan sonra da gün geçtikçe düşüyor.